Arkadaşlar merhaba. Size iyi günler diliyorum. İyi hafta tatillerini hoş getirdiniz. Ben kendim müzisyen, dünyayı gezen YouTuber Ferdi Tosun. Bu kanalı paylaşmak istedim. Dünyada gezdiğim ülkeler Gürcistan, Dubai, Mubai, en sonda Hırvatistan gördük. Hırvatistan sınırı şu anda Sarajevo, Bosna, Bosna'dayız. Bosna'dan Hırvatistan, Macaristan, Avusturya, Almanya. Buralarda müzik yapıyoruz. Ve insanlarla diyaloğa giriyoruz, tanışıyoruz, iyi arkadaşlık ediyoruz. Kendimizi her dünyayı gezdiğimizde YouTube olarak tanıtıyoruz. Mesela bazı ülkelerde değişiyor YouTube'umuz. Ee, kimi ülkeler insanları, Türkleri sever, kimisi de polisler, kanunlar ırkçılık yapıyor. Türkleri sevmiyorlar. Türkleri
Evet dayı, ne yapıyorsun dayı?
Ha, bu da benim YouTuber, dünyayı gezen arkadaşım.
Merhabalar, Dünya turundayız. Evet arkadaşlar, dayının e, ilk ve yeni YouTube kanalı bu. E, YouTube kanalı açtık dayıya. E, dayıyı takip edelim, e, izleyelim. Bu YouTube kanalında dayı gezdiği yerleri anlatacak ve bilgiler paylaşacak. E, insanlarla iletişim nasıldır onları anlatacak ve kendisini e, geliştirmek amaçlı ya da farklı kültürler, farklı insanlar, farklı diller, farklı dinler gibi gezdiği ülkelerde burada YouTube'da paylaşacak.
Kendini de tanı.
Bu arada ben Zülfikar Kol, e, Gezgin Zülfikar Kol diyebilirim, aynı zamanda YouTuber'ım. E, dayıya destek olursanız, e, dayıyı takip ederseniz dayıya destek olmuş ve e, dayının videolarını izlemeye veya dayının sürekli atacağı videolara da yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi sözü dayıya bırakıyoruz. Dayı, şimdi neredesin?
Şu anda Sarajevo'ya geldik. Hırvatistan sınırı tarafındayız. Şu anda burada müzik yapıp dünyayı insanlarla tanışıp e, kaynaşmayı ve de çok güzel, hoşuma gitti. Gerçekten de insanları bir farikalade. Çok güzel. Çok güzel müziğimizi yapıyoruz. Müziklerle eğleniyorlar, halaylar çekiyorlar. Ee, hep beraber eğleniyoruz fakat bizleri e, daha çok seviyorlar. Biz de burayı çok seviyoruz ama tabi buradan sevdiklerimize de Türkiye'ye saygılarımızı, sevgilerimizi söylüyoruz.
Evet.
Bizi lütfen onaylayın diyor.
Bugünlük ilk videomuz bu şekilde. İnşallah diğer videolarda ilerleyen zamanlarda e, Ferdi abi atacak ve atacağını söylüyor. Bakalım yeni YouTube kanalında Ferdi abiden neler izleyeceğiz? Gittiği yerleri, gezdiği yerleri, ondan sonra yaşadığı şehirler, ülkeleri sürekli burada paylaşacağını söylüyor. Arkadaşlar siz de destek olursanız Ferdi abiye destek olmuş olursunuz. Takip ederseniz fazla fazla daha çok daha iyi yerleri göstermek için attığı videolarda izleyebilirsiniz. Lütfen destek olalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.